Hepinize merhabalar. Bugün sizlerle gördüğünüz üzere çok az malzemeyle yapımı bir o kadar pratik ve kolay mücver tarifi paylaşacağım. Her zaman yaptığımız gibi ilk önce malzeme listesini veriyorum. dört adet kabak, yedi yemek kaşığı un, bir paket kabartma tozu, bir yumurta, bir buçuk tatlı kaşığı tuz, bir tatlı kaşığı karabiber, bir tatlı kaşığı kırmızı pul biber. Şimdi mücverimizin yapımına başlıyoruz. Malzeme listesinde dört kabak olarak verdik malzemelerimizi. Fakat görüntü olarak üç kabak gözüküyor. Bu sizi yanıltmasın. Benim kabaklarımın boyutu çok büyük olduğu için ben üç kabak kullanıyorum. Orta boy dört tane kabakla yapıyoruz bu tarifimizi. İlk olarak rendemizin büyük gözüyle kabaklarımızı rendeleyerek, rendeleyerek başlıyoruz işleme. Kabaklarımızın rendeleme işlemini bitirdikten sonra üzerine yedi yemek kaşığı unumuzu ekliyoruz. Unumuzu da ekledikten sonra üzerine bir yumurtamızı kırıyoruz. Ardından bir paket kabartma tozumuzu ekliyoruz. Kabartma tozu niye diye soranlar olabilir. Çoğu kişi tarifinde paylaşmaz. Kabartma tozunun amacı uzun süre, mesela yarın da yenilecekse eğer bu, hem daha yumuşak kalmasını hem de böyle dediğim gibi uzun süre yenilebilmesini sağlıyor. Kabartma tozunun öyle bir etkisi var. Onun dışında da en son olarak da baharatlarımızı ekliyoruz. bir buçuk tatlı kaşığı tuz, bir tatlı kaşığı karabiber ve bir tatlı kaşığı pul biber. Bunu da ekliyoruz. Ve harcımızı karıştırıyoruz. Tüm malzemelerimizi karıştırdık ve harcımız bu kıvamı aldı. Bu sırada tavamızın içerisine iki üç yemek kaşığı sıvı yağımızı aldık. Tavamızın altı açık, sıvı yağımız kızgın hale geliyor. Biz de bir yemek kaşığı yardımıyla mücverimizi tavamızın içerisine koyuyoruz ve alt üst kızaracak şekilde pişirmeye devam ediyoruz. Mücverlerimiz kızardı. Yemekten büyük zevk aldığım bu lezzeti iki sevdiğim şekilde size sunmak istedim. Birincisi marulun içerisinde gördüğünüz gibi, diğeri de yoğurtla. Dediğim gibi ikisini de şiddetle tavsiye ediyorum. İki şekilde de çok güzel. Gösterme adına mücverimizin yoğurtlu kısmını kesiyorum. Bakın çok güzel, kıvamı falan gayet yerinde. Hatta sizin için de bir lokma alıyorum. Evlerinizde umarım denersiniz. Çok başarılı olduğuna emin olabilirsiniz. Evinizde denediğinizde de göreceksiniz. Hepinize afiyet olsun. Kanalımıza abone olmayı unutmayın.